Merhabalar değerli dinleyenler. Ben İbrahim Türkcan. Canan Tan seslendireceğiz. Hüzün Çiçekleri. Hüzün satıyorum bu saatlerde. Boynu bükük, ürkek. Hüzün çiçekleri. Van Gogh sarısı, üzerinde buğulu çiğ damlaları, kokuları buruk, özlem yüklü, demet demet. Kırk para kimse almıyor. Üstüne tüm duygularımı koyuyorum. Kırık dökük on para. Biraz da sevgi, sıcak, sımsıcak, beş para etmiyorlar. Çaresiz. Hepsini bedavaya kapatıyorum ve hüzünlerimi içime atıyorum. Hüzün Çiçekleri, Canan Tan.